Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, araştırma önergesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ülkemizdeki şeker krizinin nedenlerini aylardır size uyararak konuşuyoruz. Daha önceki konuşmalarımla tekrara düşmeden konuyu değerlendirmeye çalışacağım. Dedik ki bu ülkede bir şeker stokçuluğu var. İşin acısı buna bir kamu kurumu vasfında olan Türkşeker'in satış ve pazarlama şirketi alet oluyor. Türkşeker'in bakkal ve marketlere sattığı fiyatla özel sektör fabrikalarının imalatçı ve sanayicilere sattığı fiyat arasında derin bir uçurum var. Bununla birlikte Türkşeker iki fabrikasından özel şeker fabrikasına sevkiyat yapıyor. Dediklerimizi Sağır Sultan bile duydu, bir tek iktidar partisi yetkilileri duymak istemedi. Bu iddiaların yalanlandığına ilişkin ne Türkşeker'den ne ilgili Tarım Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmedi. Tarım Bakanlığı sözde bir uyarıyla özel fabrikaların 800 liraya dayanan şeker satış rakamını 575 liraya indirdiklerini duyurdu. Bu uyarı şeker fabrikalarında dikkate bile alınmadı. Ticaret Bakanlığı da sözde stokçu firmalara denetim yaptı. Stokçuyu yanlış yerde aradıkları için tabii ki hala arıyorlar. Şimdi gelelim bu uyarılara rağmen iktidarın şeker krizini çözmek için bulduğu formüle. Bugün Türkşeker şeker fiyatlarına zam yaptı. Hem de Kasım ayında genel müdürleri tarafından Eylül 2022 tarihine kadar zam yapılmayacak açıklamasına rağmen. İmalatçıya 298 liraya aylardır vermedikleri şekeri güya bu kesimi desteklemek gerekçesiyle %85 zamlı olarak 550 liraya vereceklermiş. Önümüz Ramazan. Tatlıcıların vatandaşın alabileceği en ucuz tatlı olan tulumbayı, lokmayı bile dökemeyeceğini görmüyor musunuz? Şeker ihtiva eden her türlü gıda ürünü bu zamdan etkilenmeyecek mi sanıyorsunuz? Anlaşılan siz bizim uyarılarımızı yanlış anlamışsınız. Biz size özel şeker fabrikaları fiyatları ile Türk şeker fiyatları arasında büyük bir makas var. Tüketici, imalatçı ve sanayiciyi desteklemek adına bu makasın kapatılması için önlem alın dedik. Özel fabrikaların fiyatlarını denetleyin, makul fiyatlarla şekere ulaşmanın yollarını bulun dedik. Makası kamu şeker fabrikasının fiyatlarına zam yapın da kapatın demedik. Böyle bir akıl yok. Böyle bir çözüme kargalar bile güler. Biri kalkar kuyruk var diye ete zam yapar. Biri imalatçıya sözde destek veriyoruz diye şekere zam yapar. Kuyruk olmasın diye yapılan zam sonrası Et Süt Kurumu'nun genel müdürünü görevden aldınız. Eylül 2022'de zam olmayacak diyen imalatçıyı destekliyoruz diye alay eder gibi açıklamayla zam yapan Türk Şeker'in genel müdürünü Bürokratlarda değil, gömleğin ilk düğmesini yanlış ilikleyen ve bu yanlışta ısrar eden AK Partisi hükümetinde. Kamu şeker fabrikalarını özelleştirdiniz. Bununla birlikte çalışabilir durumdaki fabrikaları da atıl duruma getirdiniz. Örneğin Samsun Şeker Fabrikası. Ülkemizde açılan en yeni devlet fabrikası 2011 yılından beri kapısına kilit vurulmuş şekilde bekliyor. 2020 yılında söz verdiniz, revizyonunu bitirip faaliyete geçirecektiniz. Çiftçi size güvenip fabrika açılacak umuduyla 8400 dekar alanda ekim yaptı. Hala fabrikayı açmadınız. Çiftçi ürününü Kastamonu'ya götürmek zorunda kaldı. Bir sonraki yıl çiftçi şeker pancarı üretiminden vazgeçti. Sözünüzü tutmazsanız çiftçi neden şeker pancarı eksin? Ama sizin derdiniz kriz çözmek değil, rantçılara göz yumup kriz yaratmak. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.